Merhaba arkadaşlar, ben Çeyizim İğne Oyaları Kadriye ablanız, size güzel bir çiçekle geldim. Gül yapacağız bugün. Oyalı çaydanlıktan rica ettim, kendileri yapıyordu. Dedi ki tabii hay hay ablacığım yapabilirsin. Fakat ben bu şekilde anlatacağım size. Bu video uzun sürmesin diyerekten. Şimdi size şöyle anlatacağım arkadaşlar. Bu büyük yaprak. Şu görmüş olduğunuz büyük yaprak, bu da sayıları. Ne yapmışım? Sihirli halkayla 3 başlamışım. 3 gözlemeyle başlamışım. 15'e kadar arttırmışım. Yanlardan. Ortada asla arttırma yok. 15'e kadar arttırmışım. 7 gözleme kalana kadar işlemişim. Bunu yaptık. Orta yaprağımızı 4 adet yapacağız arkadaşlar. Yine sihirli halkayla 3 ile başlıyoruz. 3 gözleme ile başlıyoruz. 12'ye kadar çıkıyoruz yanlardan, sağdan ve soldan. 6 kalana kadar 4 adet de bundan yapacağız arkadaşlar. Bunu da bu tarafa alalım. Şöyle. Gelelim 3 yapraklı olana. 6 gözlemeyle bir boru çalışması yapıyoruz arkadaşlar. Küçük hemen şöyle bir 5 sıra, 5 sıra boru yapıyoruz. Bakın burada yazıyor. 5 sıra boru yapıyoruz. Her iki gözlemeye 3 ile başlıyoruz arkadaşlar. Her iki gözlemeye 3 ile başlıyoruz. Bunu da 11'e kadar arttırıyoruz. Sağdan ve soldan 11'e kadar arttırıp 6 gözleme kalana kadar devam ediyoruz. Bu da bu şekilde 3 yaprak olacak. En son orta yaprağa geldik. Bundan 2 tane yapacağız. Yine parmağımızda 4 ile bir sihirli halka yapıyoruz. Onu da 4 sıra bir boru çalışması yapıyoruz. Şu şekilde bir boru çalışması yapıp her iki gözlemenin içerisine 3 ile başlıyoruz. 3. Onu da ne yapıyoruz? 10'a kadar arttırıyoruz yanlardan, sağdan ve soldan 10'a kadar arttırıp burada 5 kalana kadar devam ediyoruz. Biz bunları bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Şu şekilde de getirmek için sizinle şurada hemen küçük bir işleme yapayım. Allah nasip ederse bunları böyle alalım. Şu şekilde ben misine kullandım. Oyalı çaydanlık Dünya Hanım 5 tane 5 kat ip koymuş kenarına. Benim elimde imkanlarım olduğu için misine kullandım. Misinamı da söyleyeyim, 0.50. 0.50. Bunu aldım. İmkanım vardı. Şöyle imkanım vardı. Ben böyle şeyleri alır eve koyarım. Bana lazım olur elbet bir gün diye. Numarası da Oyalı'nın 336 ile başladık. Şimdi biz buna hemen ben burada 4 kat kullandım arkadaşlar. Bir katta bunu saydım. Şuradan hemen yaptık. Buraya kadar geldik, işledik. Şu tepede, tam şu tepede alt ipi ve misina ile beraber çektik. Biraz çektik. Şu şekil bakın. Bakın. Sonra şu köşeye geldim. Hafif oradan da çektim. Sonra iniyorum bakın arkadaşlar. İniyorum. Beraber sizinle burayı yapalım. Hemen 2 tane atayım ben. Sonra da dikimini göstereceğim arkadaşlar. Şu şekilde.
Çeyizim iğne oyaları. Abone olmayı unutmayın. Şimdi bakın arkadaşlar, ben yaptım. Çok az bir yeri kaldı. Bakın şu şekilde. Ben alt ipimi tutuyorum. Misinamla beraber şu şekilde çok az çekiyorum. Bakın. Sonra buraları böyle düzelteceksiniz arkadaşlar. Elinizde. Şunu ben içine koyuyorum. Bakıyorum. Okey. Olmuş diyorum. Ve bunu bu şekilde bitiriyoruz arkadaşlar. Buraya kadar ben yapacağım. Sonra hemen size bir dikim göstereceğim. Sonra da hepsinin kontrolünü yaparak geleceğim, dikeceğim. İç içe beraber geçireceğiz. Ve güzel bu oyalı çaydanlığın yapmış olduğu güzel çiçeğimizi ortaya çıkaracağız. Allah nasip ederse. Ben bu şurayı hemen yapıp dönüyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hemen şurayı keselim, temizleyelim. Şu şekilde. Bunu bu şekilde elimizde düzeltiyoruz. Şöyle yapıyoruz, düzeltiyoruz. Şu modeli veriyoruz ve muhakkak ki misina olduğu için hemen buradan şöyle hafiften tutturuyoruz. Siz 5 kat iple de yapabilirsiniz. Dünya Hanım öyle çalışmıştı. Bakın ben elimde bunu bu şekilde bir kaşık modeli verdim. Ve gelelim buna, hemen alıyoruz bunu. Şu şekilde koyuyoruz. Şu şekilde. Şuradan şöyle bakıyorum. Evet. Şu hizaya bakıyorum. Biraz kaldırayım. Yani ara boşluğu şu kadar olacak arkadaşlar. Bakın buradan gözüküyor zaten. Şöyle hemen koyduk. İpimizi buradan geçirdik. Minik minik gözemelerle bunu dikiyoruz. Ben beğendim. Daha önceki gül çalışmalarım da benim sadece yanlardan arttırmaydı arkadaşlar. Bunun sayısı, yaprak sayısı 6. Bu nereye olur? Tesbihinize olabilir. Bu oda takımlarınıza olabilir. Runner'ları olabilir. Nereye arzu ederseniz, yalnız bu şeylere olmaz. Namaz başörtülerine olmaz. Evet, buraya kadar geldik. Ve şu şekilde hemen ben içeriden aşağıya, buralarda düğüm olsun istemiyorum.
Ne kadar iri gözüküyor arkadaşlar. Ben çok sinir oluyorum. İnanın iğneyi zor geçiriyorum ama ışıktan mıdır nedir? Ben bu şeyde müzdaribim yani. Sanki gözlemelerimiz koca kocaymış gibi. Çeyizim iğne oyaları, zil sesini de açarsanız bütün yapmış olduğumuz videolardan haberdar olursunuz arkadaşlar. Şimdi ben bunu bu şekilde yaptım. Diğer parçalarımı da kontürlerini geçeceğim. Dikimlerini yapacağım. Sonra da gelip bu güzelliği birleştireceğiz. Sonra görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Evet arkadaşlar, geldim. Şimdi biraz önce de söylemiştim. Bunu işleyerek göstermeyeceğim. Yazarak, anlatarak demiştim. Büyük yaprağımızı yaptık arkadaşlar. 6 adet olacak dedik. Sihirli halkaya 3 ile başlıyoruz. Her bir gözlemenin içerisine pardon 3 ile başlıyoruz. Yanlardan, sadece yanlardan arttırıyoruz. Ve bu sayımız 7 gözleme kalana kadar burada bırakıyoruz. 7 gözleme kalana kadar. Bunu da aynı şekilde başlıyoruz sihirli halkayla. 3 gözleme ile başlıyoruz. 12'ye kadar çıkıp 6'da bırakıyoruz. Burası 6 kalacak. Buna boru çalışması yapıyoruz. 6 gözlemeli bir boru çalışması yapıyoruz. 5 sıra çıkıyoruz. Her iki gözlemenin içerisine 3 ile başlayıp bunu da 11'e kadar çıkıp 6'da bırakıyoruz. Bu da arkadaşlarım, buna da hemen sihirli halkada boru çalışması yapıyoruz. 4 tane boru 4 sıralık bir boru çalışması yapıyoruz. 4 gözlemeyle her iki gözlemenin içerisine 3 ile başlıyoruz. 10'a kadar çıkıyoruz. Şimdi bunları birleştireceğiz arkadaşlar. Beraber birleştirelim sizinle. Ben şunları hemen buradan alayım. İnşallah anlatabilmişimdir. Şöyle bir de şunu söyleyeyim kızlar size. Şimdi bu yaprağımızı yaptığımızı düşünelim. Şu şekilde dikersek bakın. Şu şekilde dikersek çok kapalı olacak. Çok kapalı olacak. Şöyle hemen bakın. Bakın şu şekilde dikeceğiz. Şu iç kısmı fazla vermeyeceğiz. Şurası hemen şöyle. Arkasına bakın. Şu şekilde dikeceğiz. Şöyle. Böyle de dikmeyeceğiz. Şöyle. Bak arkasını görüyorsunuz zaten. Gayet şey olacak burası. Evet, hemen geçirelim. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Ben misina kullandım. Oyalı çaydanlık arkadaşımız 5 kat iple yapmış kendileri. Bunu bunun içine yerleştiriyoruz arkadaşlar. Bu şekilde. Vallahi ben de ilk defa deniyorum sizinle. Bunu da bunun içine yerleştiriyoruz.
Bakın. Bu da bunun içine geçecek böyle. Bunu arkadaşlar yaparken hiç korkmayın. Diktikten sonra da şu şekilde buraları böyle düzeltebilirsiniz. Bunlar da aynı şekilde olacak. Bunu da buraya geçirdik. Şu şekilde geçirdik. Şöyle bir düzeltme yapalım bunlara. Evet. Ve bunu da bunun içine geçirelim. İşte bu güzelliği elde ediyorsunuz arkadaşlarım. Bakın. Bu güzellik elde ediliyor şöyle sıkın. Hiçbir şey olmaz çünkü bu şey misine var, hiç bozulma, kırışma hiçbir şey olmaz arkadaşlar. Ve sonra bunu bu şekilde elimizde güzelce form veriyoruz ve dikiyoruz arkadaşlar. Arkadan, önden, sağdan, soldan incitmeden fazla ben sıkarım. Ben bunu bu şekilde sıkarım, düzeltirim. Siz de yapın. Ama şey yapıyorsanız, misine kullanıyorsanız. Bunu da bu şekilde diktikten sonra işimiz hazır oluyor. Böyle bir gül yapmak istedim sizlere. İnşallah faydalı olmuşumdur. İnşallah sizler de yaparsınız. Sizler de sipariş alırsınız. Bunun fiyatını henüz bilmiyorum. Öğrenmedim çünkü. Arkadaşıma biraz çekindim. Ama öğreneceğim bunun fiyatını. Olmazsa canlılarda söyleriz arkadaşlar. Böyle güzel bir çiçek yaptım size. İnşallah beğenmişsinizdir. İnşallah sizler de yaparsınız. Çok da güzel olur. Ben çok beğendim. Ben bunları sonra arkadan dikeceğim, monte edeceğim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Kadriye ablanız, Çeyizim İğne Oyaları'na abone olmayı unutmayın. Zil sesini de açarsanız bütün yaptığımız videodan haberdar olursunuz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.